Inferno, Inferno, Inferno. Abi T başlamayı hiç sevmiyorum Inferno'da ya.
Neden?
Sevmiyorum.
Şu oyunda P iki yüz elli kullananı bir türlü anlayamıyorum ya.
Ben bir ara oynuyordum.
Sadece ta- <clears throat> kontrol etmesi kolay değil mi silah?
Hangisini?
P iki yüz ellinin.
Ya öyle de. Bilmiyorum, garip ya. Glock'un yandan yemiş bence. Damage olarak daha yüksek ama Glock'un yandan yemiş yani. Uzak mesafe uzak mesafe U S P iyi gidiyor mesela ama
Bir de mermisi az. Sol. Eltim az.
şurada sana göstereceğim derken tekerek bozuk olduğundan
Silahın kaydı değil mi?
şey, şeye geçtim bıçağa.
Kurdu lan ilk defa. <laughs> Oğlum ikimizin de aynı anda pompalı çekmesi.
<laughs> Abi baktım pompalı var. Benim sağdan rushlarım ben bunu. Yere şurada.
Kafadan vurdum ona bir. Desert'ı var.
Abi dur.
Bu Desert'i seviyorum ya.
üç yüz dolar üç yüz dolardır ben. İstemiyorum ya.
Ne için?
Bir ara şey yapalım mı sen? Desert oyna ben. E, neydi onun adı? Revolver.
Full değil mi?
Geri çıktım.
Yemedin değil mi? Buraya bakıyorum.
Yok yemişim. Ben oraya bakıyorum. Arkaya bakarak arkandan geliyorum.
Sola dikkat. seksen bir vurdum ya.
Hiç vuramadım. Orada olduğunu sezdim ama direkt öldüm nedense bilmiyorum.
Nereden gidelim?
Sağdan rushlayalım ya. P doksan aldım. P doksan. P doksan.
İleride.
Abi adama yedim vurdu <laughs> ya.
Abi sen oyna diye yapıyorum ya. Bak yine frek alamadım. Abi frek ne ya? Kaç yılında kaldı?
Abi ne diyorsun ya? Soldan devam edeceğim ama sağa götümü kollasana.
Tamam.
Baş geldi. Abi vur abi vur. Elinde mag var Allah'ım.
Flash yedim oğlum. Desert var.
Flash atıyorum bakma. Nerede bu ya? Arkada.
Yine önümde kaldım, vuramadım.
Abim ya bahane üretiyorum adam <laughs> vuramayınca. Adamlar pompalı çekmiş ikisi de. Biri mag çekmiş, biri oto pompalı çekmiş. Ama yer mi Anadolu çocuğu?
Yemeyiz değil mi?
Yemez. Nasıl bir smoke? Ananı apartman. Mal mı bu ya, ne yapıyor?
Gözükmüyor mu oğlum oradan içerisi?
Görmez gözükmüyor herhalde.
Gözükmüyormuş. <laughs> Abim ya. Ne yapıyoruz? Atayım sana, al.
Yok yok hayır hayır oyna. Ben yüksek fiyat silah oynayınca bozuluyor benim oyunda. Yaktı.
Abi ruhum fakir ya.
Şu adamın eline M dört vermeyin, direkt bana H S atıyor ya. Koş abi koş. Adam arkada yerleşti. Orada değil.
Site'da bekliyor bu adam şu an.
Evet.
Sağda mı solda mı?
Bilmiyorum. Sağda bence. Mal mı bu adam? Abi sen
<laughs> Bende, <laughs> bende de var değil mi biraz?
ne yapıyorsun? Hani dört mermi var ya, vuramazsın sandım.
Al sana atayım. Al ver bana ver.
Ama o da yok.
Sağa bakıyorum.
Solu smoke'lasana ya.
Buradan çıktı.
Allah. <laughs> Allah'tan mermi yerken adamı öldürdüm.
Yani bir anda oyun şey oldu.
Sen bakmıyor muydun abi?
Ben bakıyordum apartmana tam girdim, adam çıktı. Sen onu vurdun.
Hmm, adama <laughs> sen de onu vurdun.
O seni vurdu. Hani hepsi bir saniye içinde falan gerçekleşti.
Böyle oldum ben de ölünce bak.
Burada.
İkisi de mi orada?
İkisi de burada. Birine vurdum da
Abi ikisi de orada. Çok geç dedim.
görememiştim çünkü.
<laughs> Oo, neyse sıkıntı yok. Nova'ları çekelim o zaman ya.
Sol.
Sen de Nova ha, sol mu? Rushlayalım bir yerden. Soldan rushlayalım.
Soldan.
Diğeri sağdan girdi muhtemelen.
Girdi o.
Girmedim Allah Allah.
Şuraya dikkat et de.
Apartmanda o adam bence ya da oralarda.
Ben çatının altındayım.
Elimde Nova. Aa geliyor oradan. Şuradan. P S attım. Al abi Galil. Atayım mı Galil?
Oyna ya.
Ben bilin.
Güzel mi skin?
Fena değil abi. Tam da inceleyemedim de. Şimdi inceleyeceğim abi.
Burada.
İkisi de mi? Geri çık.
Abim ya.
Easy peasy.
Vallahi biz bu oyunu çözmüşüz ya.
Abi dur ya şimdi çok fena.
Abi ya. Evet Furkan. Dostlarımıza söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok. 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 <laughs>
<laughs> I am myself.
I am myself. Ben kendim mi demek istedim.
<laughs> Ferhat. Görüşmek üzere.